Başkanım, dünyada her yıl düzenlenen en büyük ikinci, Türkiye'de ise en büyük birinci plastik fuarındayız. Yine ilk gününde çok yoğun bir katılım gerçekleşiyor. Tüm hollerin hepsi dolu. Siz neler söylemek istersiniz fuarla ilgili?
Evet, gerçekten fuarımız başladığı günden bugüne büyük bir ivmeyle ilerledi. Bugün bir rekora imza atarak otuz ikinci yılını açılışını gerçekleştirdik. Fuarımızda bin dört yüzden fazla firmamız var. Bu firmalar dünyanın her yerinden katılımcı olarak buradalar. İlk günü kapıdan gelen ziyaretçileri takip ediyoruz. Daha önceki yaptığımız çalışmalarda altmış beş bine yakın ziyaretçi bekliyoruz. İlk günde zaten bunu gösteriyor. altmış beş bin rakamına ulaşacağımızı görüyoruz. Tabii bu Türk plastik sektörünün büyüklüğünü de gösteriyor. Çünkü Avrupa'da Almanya'dan sonra ikinci en büyük, dünyada da altıncı en büyük plastik sektörü ülkemizin plastik sektörü. Ülke ekonomisine ciddi katkı yapıyor. Her sene kırk dört milyar dolarlık üretim yapan bir sektörden bahsediyoruz. Şimdi bu sektörün de makine, teknoloji, ham maddesini sergilediği bir fuar. Bu fuarda dünyada her sene düzenlenen fuarlar arasında en büyük ikinci plastik fuarı olma ünvanını taşıyor. Şimdi bütün bunlar çerçevesinde baktığımızda bugün gerçekten sektörün büyüklüğünü yansıtan, dünyanın her tarafından Türkiye'yi plastiğin merkezi haline geldiğini ispatlayacak bir fuarı yaşıyoruz birlikte. Açılışımızda da gerçekten kamu kurumları, bizim üst sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte sektöre verilen önemi gösteren güzel bir açılış gerçekleştirdik. Şimdi firmalarımız umarım ki bu kadar geniş ziyaretçi içinde dünyanın her yerinden gelen güzel işlere imza atacaklar ve ülkemiz, sektörümüz adına gerçekten iyi bir büyümeyi de bu fuarla gerçekleştireceğiz.
iki bin yirmi üç yılı ambalaj atığında geri dönüşüm hedefinizi önceden açıklamıştınız ama bu yıl sonunda gelen rakamlar neyi gösteriyor?
Türkiye ambalaj atığının geri dönüşümünde gerçekten başarılı bir ülke. Ama bir tane dezavantajımız var. Baktığınızda bakanlığımızın belirlediği yüzde ellilere yakın rakamları zaten yapabiliyoruz. Ama sıkıntımız maalesef Türkiye'deki atık yönetimi altyapımız içinde kayıt dışı atık toplama sistemleri de var. Sokaklarda çalışan sokak toplayıcılar bir anlamda gerçekten çevre anlamında, toplama anlamında olumlu işlere imza atsalar da bunların kayıt altına alınamaması ülkemizdeki gerçek geri dönüşüm oranlarını göstermemesi adına bir dezavantaj. Bakanlığımız bu konuda çalışıyor. Biz de kendilerine her türlü bilgi, tecrübe, sektörle iletişimi sağlayarak destek veriyoruz. Burada iki tane amaç var. Bir, Türkiye'deki atık yönetimi sistemini geliştirip atık toplama miktarını ambalaj atığı da başta olmak üzere arttırmak. Sistemi rehabilite etmek. Bunda neyi kastediyorum? Sokak toplayıcılarını da yeni bir formül içinde sağlıklı, sistemin entegre olmuş bir şekilde ve kayıt altında bir modelde şekillendirme çalışmaları var. Biz de bu şekillendirme çalışmalarına katkı veriyoruz. Önümüzdeki dönem için özellikle yeşil ekonominin en önemli kısmı olan atık yönetimi, geri dönüşüm sistemleri, bütün hepsinin dayandığı konu atık kaynağına sahip olabilmek. Dolayısıyla atığı temiz, düzgün bir şekilde toplamak için de bu sistemlere önem veriyoruz ve destekliyoruz.